Canlarım selam. Sıfırında sıfırı matematik kampının geldik 23. gününe. Sen de hoş geldin. Sefalar getirdin güzel kardeşim. Artık sona doğru şafak saymaya başlayacağız. Son 7 son 8'ler diyeceğiz. Çok az kaldı. Umarım dolu dizgin kampa devam ediyorsundur ki şu ana kadar kampımızın %70'ini bitirdik. Bugün ise bambaşka, birazcık öğrencinin karıştırdığı ama bu videolardan sonra rahatlayacağım bir konuya geçeceğiz ki bugün 23. günde sana mutlak değerden bahsedeceğim. Bugün ve yarın mutlak değerden bahsedip mutlak değeri de 24. günün sonunda, yani yarın tarihin tozlu raflarına seninle beraber diğer gömdüğümüz konuların yanına diyeceğiz ki biraz açılın lan. Yeni konu geliyor, mutlak değeri de oraya çırank diye yapıştıracağız. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmadan kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik hop mutlak değere şöyle bir giriş yapıyoruz. Bakalım tanımı beraber dolduralım. Bir sayının sıfıra olan uzaklığına ne denecek öğretmenim? Mutlak değer denir ve şöyle iki tane uzun cızıkla sembolüyle göstereceğiz. Bakalım örneklere ne demişiz? Dikkat et. Eksi 3'ün mutlak değeri, yani sıfır olan uzaklığı kaç birim? 3 birim gördüğün gibi. Sayarak da bulabiliyorum. 1, 2, 3. 2'nin yine 1, 2 gördüğün gibi 2 birim. Burada bilmen gereken ne? Mutlak değerin içinde eksi 3 de 3 diye çıkacak. İçeride artı 3 varsa da 3 diye çıkacak. Yani içeriden dışarı herkes ne çıkacak kanka? Pozitif çıkacak. Öyle ben negatif çıkıyorum, alıyorum başımı gidiyorum. Yok. Buna dikkat. Hemen geldik örneklere. Şöyle mini mini örneklere devam edelim. Eksi 4 ne diye çıkacak? Artı 4 diye. 5 ne diye çıktı güzel kardeşim? Tabii ki de 5 diye. 8 8 diye çıktı. Eksi 3 artı 3 diye çıktı. Eksi içeri dağıt. 8 eksi 3'ten hop buranın cevabı da 5 geldi. Son olarak eksi 7 diye çıktık. Hop 4 de 4 diye çıktı. Toplarsak ne olacak? 11 olacak. Hemen yeni bir mini örnek. Mini, minnacık bir örnek. Ne diyor işleminin sonucu ne? 6 ile işin yok. Eksi. Mutlak değeri açtım. 4. Şu eksi ile eksinin çarpımı artı 8. En sonda bir de ne var? Eksi 9 var. Devam ettim. 6 durdu. Şöyle mutlak değerimi çizdim. 4, 8 daha kaç etti? 12. 9 çık. Ne kaldı hocam? 3. Mutlak değerden 3 ne diye çıkacak? 3 diye. Başında ne var ama? Eksi 6 eksi 3'ten cevabımız ne gelecek? 3 gelecek. Bu kadar basit. Geldim bir örneğe daha. Şimdi burada zurnanın zırt dediği yere geldik.
1 eksi kök 5. Şimdi içerisi normalde ne dedik sabahtan beri? İçeride 3 de olsa 3 diye çıkıyor. Eksi 3 de olsa 3 diye çıkıyor da yahu bu niye böyle oluyor diye kimse sormadı. Neden hocam? Negatifse içerisi başına bir tane ekstradan ne alıyor? Eksi alıyor. İşte bu iki eksinin çarpımından bu arkadaş artı 3 oluyor. Yani içerisi sıfırdan küçükse dışarı çıkarken neyle çarpıyormuşuz? Eksiyle. Peki 1 eksi kök 5. Küçük mü büyük mü nereden bileceğim? Şimdi 1 mi büyük kök 5 mi büyük? Nasıl karar verirsin buna? Veremem dedim. Verirsin ya. Her tarafın karesini al. Bu 1. Bu ne oluyor? 5. Kim daha büyükmüş? Kök 5. O zaman küçük sayıdan büyük sayı çıkarırsa içerisi ne olur güzel kardeşim? Negatif. Dışarı çıkarken işlemde ne yapacağım o zaman? Bir tane eksi attım. Normal paranteze geçtim. Burayı kaçırma. Eksi kök 5'im devam ediyor. Şimdi eksiyi dağıt. Eksi 1 artı kök 5 eksi kök 5'ten çiçiv çiçiv giderse cevabımız ne olacak? Eksi 1 olacak. Tekrar hatırlatıyorum. İçerisi sıfırdan büyükse yani nasıl? 3'teki gibi büyükse direkt 3 diye çıkıyor. Ama içeri sıfırdan küçükse çıkarken başına bir tane ne aldı gördüğün gibi? Eksi aldı. O yüzden eksi ile eksinin çarpımından artı 3 oldu. Örneğimizde ise 1 mi büyük kök 5 mi büyük karar veremedik. Her tarafın parantez karesini aldık ki bunu üslü köklü sayılarda anlatacağım. Çok az kaldı. Geliyoruz oraya da. Karesini aldığında 1 kök 5 kök 5 ne diye çıkacak? 5 1'in karesi 1. Düşünüyorum 5 daha büyük oldu. O zaman kök 5 birden büyük. Kanka küçük sayıdan büyük sayı çıkarırsam içerisi ne olur bir zahmet? Negatif olur. O yüzden dışarı çıkarken neyle çarptım ben o arkadaşları? Eksiyle çarptım. Bu önemliydi. Geldik. Örneği detaylı anlatacağız. A sıfırdan büyük. A nasıl bir sayı kanka? Pozitif. Eğer pozitifse dışarı çıkarken nasıl çıkacak? Aynen çıkacak. Örnek de verelim. Diyelim ki A dediğimiz arkadaşımız 2 olsun. A 2. Mutlak değer 2. Ne diye çıkacak kanka? 2. Peki eksi A olunca dışarı çıkarken bir tane ne alması lazım? Eksi. Çünkü eksi 2 ne diye çıkıyordu? 2. Aynı mantık burada geçerli bak. Bu eksi ile eksinin çarpımından bu da ne diye çıkacak kankam? Artı A diye çıkacak. Bir alta gel. B nasıl bir sayı? Negatif. Dikkat. Şimdi bu negatif. Negatif bir sayı düşün. Ne düşünelim? B de gelsin eksi 3 olsun. Şimdi ben buraya eksi 3 yazdığımda bunun artı 3'e dönmesi için dışarı çıkarken başına bir tane ne alıyordu? Eksi alıyordu. Ve o şekilde 3 oluyordu. O zaman bu dışarı çıkarken B kardeşim başına bir eksi aldı. Ve buranın sonucu eksi B oldu. Bir yandakine dikkat. Eksisi zaten var içeride. Bir de B yerine eksi 3 verdiğinde eksi ile eksinin çarpımı artı 3'ten nasıl çıktı? Aynen. O zaman içeriği aynen çıkardım. Öğrenci diyor ki hocam Eksi b eksi b diye çıktı ya. Eksi b negatif bir sayı mı? Hayır kardeşim. Neden? B negatif. Eksi ile eksinin çarpımından bu sayıda ne zaten? Pozitif. Yani mutlak değerden negatif bir sayı çıkarma şansın yok. Daima ne olacak sonuç? Pozitif olacak. Dikkat. Geldik yeni örneğe. Koş. K 6'dan büyük olduğuna göre 6 eksi K'nın eşitini bulun diyor. K şudur demiyor sana bak. 6'dan büyük diyor. Ne olabilir? 7 olabilir, 8 olabilir, 7.1 olabilir. Yani buraya yazdığım sayı 6 eksi K'da en az 6.1 bile olabilir. Yani 6'dan daha büyük bir sayı oldu. O zaman küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarırsam içerisi ne oldu? Negatif. Yani sıfırdan küçük olduk. O zaman çıkarken başına bir tane ne almam lazım? Eksi alayım ki sonucum mutlak değerden mutlaka ama mutlaka pozitif çıksın. Eksiyi dağıtırsak K eksi ne olacak cevabımız? 6 olacak. Buraları kaçırma bak. Buralar önemli. Geldik tam uber bir örneğe. X dediğim arkadaş 3 ile 4 arasında bir sayı, kaç olduğunu bilmiyorum. 3.1 de olabilir. 3.9 da olabilir. Şimdi bak buraya ben 3.1 de yazsam, 3.9 da yazsam, 3.1'den 3'ü çık 0.1 pozitif. 3.9'dan 3'ü çık 0.9 yine pozitif. Yani içeri sıfırdan büyük. İçeri sıfırdan büyükse nasıl çıkıyorduk kankacığım? Aynen çıktık. Yanda da 6 eksi x'imiz var. Hop çuf, x'ler cennete giderse cevabımız ne gelecek? 3 gelecek. Bu içerinin pozitif negatif durumunu iyi öğren. Tekrar şurada kısaca özetliyorum. Eğer içerisi negatifse, diyelim ki burada x var. X negatif. Dışarı çıkarken başına bir tane ne almak zorunda? Eksi. Eğer ki x demeyeyim de bu sefer ona da y diyeyim hadi. Kafalar karışmasın. Eğer ki içerisi pozitif yani sıfırdan büyük, çıkarken nasıl çıkacak? Aynen çıkacak. Bunu lütfen ama lütfen unutma. Geldim buna. A dedim 2 ile 3 arasında. Şimdi A 2 için 4'ün karesi eksi 67 olur. A 3 için maksimum değerleri düşünüyorum. 4'ün küpü eksi 67 olur. Buradan da ilk ifade 16 eksi 67. İkinci ifadeye bak 64 eksi 67. Ne dikkatini çekti? Bu da sıfırdan küçük oluyor. Her halükarda bu da sıfırdan küçük. O zaman ben bunu dışarı çıkarırken neyle çarpmam lazım? Güzel bir eksiyle çarpmam lazım ki sonuç pozitif olsun. Eksiyi dağıtırsak cevabımız eksi 4a artı ne olacak? 67 olacak. Bunu öğren. Bak ileride canımız yanar ha. Aman diyeyim başımız ağrımasın. M dediğim arkadaş sıfırdan büyük 3'ten küçük. Tam sayı düşünelim mesela. 1 olabilir, 2 olabilir.
Buraya 1 de versem 2 de versem 1 eksi 3 2 eksi 3'ten hep ne oldu? Sıfırdan küçük oldu. Buraya farklı kalemle verelim karışmasın. 1 verdim 2 verdim. 1 artı 1 2 artı 1. Burası da ne oldu? Pozitif. O zaman ilk mutlak sıfırdan küçük, ikincisi sıfırdan büyük çıktı. İlk mutlağı dışarı çıkarken neyle çarpacağız? Bravo. Eksiyle eksi m eksi eksi parantezinde m eksi 3 konuşamadım. Artı ikincisi aynen çıkacak hocam m artı 1. Eksiyi dağıt. Eksi m artı 3 artı m artı 1. M'ler cennete. 3 1 daha. Cevabımız ne gelecek güzel kardeşim? 4 gelecek. Haydi bakalım geçtik ikinci sayfaya. Aynısının tıpkısı YKS'de 2-3 kere çıktı. İyi dinlemeni istiyorum. X negatif bir sayı, Y pozitif, Z pozitif. Güzel. Şimdi burada özellikle değer de ver ama nasıl değerler ver biliyor musun? X ile Y'nin toplamı 0 olmasın. Yani X'e eksi 2, Y'ye artı 2 verme ki sıfırda şimdi kafan karışabilir. O yüzden şöyle bir değer veriyorum. Bu eksi 1 olsun. Bu artı 2 olsun. Bu da artı 3 olsun. Bak, değerleri verdim. Kesin bu değerleri yerine koyacağım demiyorum. Ben bu değerlerle mutlak değerin içinin pozitif mi negatif mi olduğu durumunu inceliyorum. Eğer mutlak değerin içi pozitifse aynen çıkaracağım. Eğer mutlak değerin içi sıfırdan küçük negatifse eksiyle çarparak çıkaracağım. Şimdi deniyorum bakalım ne olacak. X yerine eksi 1 koydum. Y yerine 2 koydum. Başındaki eksiyle çarptım. Eksi 2'den bu negatif oldu. Güzel. Y yerine ne koyacağım bu sefer? Artı 2. Z'ye 3 koydum. Başında eksi var. Eksi 3'ten eksi 1 oldu burası da. Bu da negatif. En son x eksi z. X eksi 1'di. Z artı 3 ama başında eksi var. O da eksi 3 oldu. Aha da bu da negatif. 3 de negatifse neyle çarparak çıkaracağız? Eksiyle. Eksi x eksi y mutlaktan çıktım. Artı şöyle köşeli parantez açayım. Eksi y eksi z oldu. Köşeli parantezi kapattım. Artı bir köşeli daha açtım. Eksi x eksi z köşeli parantezi kapattım. Öğretmenim eksiyi dağıtalım. Eksi x artı y. Bu artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi içeri dağıt. Eksi y artı z. Bu artı ile eksinin çarpımı yine eksi. Eksiyi dağıt. Eksi x artı z. Gidenler var mı son olarak ona bakalım. Eksi x'ler durdur gitmedi. Y'ler gitti. Z'ler kaldı. Cevabımız 2z eksi ne gelecek? 2x gelecek. Tekrar ediyorum. Yukarıdaki değerleri verip mutlak değerin içinin işaret durumunu kontrol ettim. Pozitif mi negatif mi diye. Daha sonra ona göre içeri sıfırdan büyükse aynen çıktım. İçeri sıfırdan küçükse neyle çarptık güzel kardeşim? Eksiyle çarptık. Aman diyeyim kaçırma. M sıfırdan küçük olduğuna göre M negatif bir sayı.
Ben m'ye diyelim ki ne vereyim hocam? Eksi 1 verdim diyeyim. Dikkat bak, buna eksi 1 ver. Eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. Yani 3 eksi 6 eksi m mutlak mutlak artı m'de şu içerisi sıfırdan büyük oldu. O zaman aynen çıkıyorum. Başı durdu 3. Aynen çıkacağım. 6 eksi m. Başımda eksi var. Eksiyi şu eksiyi dağıtıyorum o zaman. Eksi 6. Hatta dur bir adım daha yazayım. Dur şöyle yana gideyim. Şimdi şuradan dedim ki aynen çıkacağım. 3 eksi mutlak değeri kaldıran normal parantez açalım. 6 eksi m mutlağı kapattım artı m. Şimdi şu eksiyi dağıtır mısın cancağızım içeri? Dağıttık öğretmenim. Mutlak değerde 3 eksi 6 artı m mutlak değer içindeyim hala artı m. Burası da ne geldi hocam? M eksi 3 artı m geldi. Bak şimdi. M nasıl bir sayıydı? Negatif. Eksi 1. Eksi 1 eksi 3 daha burası ne oldu? Negatif. Dışarı çıkarken neyle çarpılacak? Eksiyle. Çarp abi. Eksi m artı 3 artı m'den m'ler de giderse cevabımız ne gelecek? 4 gelecek. Buralar çok ama çok dikkat isteyen yerler, aman diyeyim. A küçük B küçük 0. Tamam. İkisi de nasıl sayılar? Tamam dedik de. İkisi de negatif sayılar. Şöyle iki tane değer verdim rastgele. Şimdi şu içeriye dikkat et. Bu bir kere sıfırdan küçük, eksiyle çarpacağım. Yazıyorum o zaman. 5a eksi mutlak değer içinde a mutlak değer niye çiziyorum ki? Mutlak değer eksi a eksi b kapattım. Şimdi kaçırmanı istemiyorum, burayı iyi dinle. Şu arkadaş eksi 3 normaldir. Şu arkadaş eksi 2. İçeride işlemi yaparsam ne oluyor? Eksi eksi 3 eksi eksi 2. İlk parantez artı 3. İkincisi artı 2. Artı 5. Şaka gibi değil mi? Burası ne oldu? Pozitif. Pozitifse nasıl çıkacak? Aynen. 5a aynen çıkıyorum. Eksi eksi a eksi b. Eksiyle dağıtırsam artı a artı b olacağı için cevabımız 6a artı ne gelecek? B gelecek. Çok ince bir soruydu yine. Geldik buna. 3x eksi 6 ifadesinin alabileceği en küçük değer için 5x eksi 9'un eşitini bulun diyor. Şimdi mutlak değer daima ne dedim ben sana? Pozitif dedim. En küçük değer, yani negatif olamıyorsa ne olabilir? Mutlak değerler daima ama daima sıfıra eşit ve ne olur güzel kardeşim? Büyük olur. O zaman buranın en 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 küçük yapan değerini x nerede yakalayacağız? Sıfıra eşit olduğunda ifade. 3x eksi 6 eşittir sıfırdan. 3x eşittir 6'dan. X 2'de en küçük değerini alıyorsa geldim burada yerine patlattım. Mutlak değerde 5 çarpı 2 eksi 9. O da eşittir 10 eksi 9. O da mutlak değer 1'den cevabımız ne gelecek? Nur topu gibi 1 gelecek. Koş benimle beraber. Son 3 örnekteyiz, bitirdik mutlak değerin birinci gününü, 23. günü senle gel.
Şimdi dikkat. X nasıl çıkmış? X diye. Eksiyle çarpılmış mı? Hayır. O zaman içerisi demek ki sıfırdan büyüktü. O zaman X kardeşimizin kendi hali sıfırdan büyük. Y'ye dikkat. Çıkarken neyle çarpılmış? Eksiyle. O zaman içeri sıfırdan küçük. Yani Y'nin kendi hali sıfırdan küçük. X'in sıfırdan büyük, Y'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Doğru mu? Doğru. Şimdi kaçırmanı istemiyorum. Her zaman doğruyu arıyorum. Her zaman. Şimdi kardeşim bir kere X artı Y'den hangisi daha büyük bilemiyorum. Artı 5'e bak. Artı 5'e eksi 3 de olabilir. O zaman sıfırdan büyük oluruz. Veya artı 3'e eksi 5 olur. Sıfırdan küçük oluruz. Yani burayı kesin ama kesin bilme şansım yok. Peki öğretmenim bir alta geldim. Bir kere biri pozitif, biri negatif. Kesinlikle ama kesinlikle üçüncü öncül doğru. Peki y küçük eşittir 0 kesin diyebilir miyim? Şimdi y normalde sıfırdan küçük. Peki hocam kaçırma. Ben o eşitsizliğe 0 yazsam. 0 eksi 0. 0 ne diye çıktı? 0. 0'ın nötr işaretliydi. O zaman bu da 0. 0 eşittir 0 oldu mu? Oldu. Demek ki bu da kesinlikle doğru. Cevabımız ne olacak öğretmenim? 1 ve 3 olacak. Evet, yeni geldik örnek hemen ne diyor? X eksi 9, 9 eksi x nasıl çıkmış? Dikkat, eksiyle çarpılarak o zaman x eksi 9 küçük eşitmiş ne diyebiliriz? 0. X artı 4 nasıl çıkmış? Aynen. O zaman x artı 4 de büyük eşit ne diyebiliriz? 0. Diğer tarafa attığımda x kardeşimiz 9'dan eşit ve küçük. Burada da x kardeşimiz eksi 4'ten büyük ve eşit. O zaman x'in değer aralığı nerede olacak? Eksi 4'ten büyük, 9'dan ne olacak cancağızlarım? Küçük olacak. Geldik son soruya. M eksi 8 artı n eksi 3 eşittir 0 olduğuna göre m artı n nedir? Mutlak değer ne oluyordu daima? Pozitif. En küçük değeri ne olabilir? 0 olabilir. İki mutlak değerin toplamı 0 ise demek ki mutlakların ikisi de 0. Yani m eksi n, m eksi 8 sıfırdan m ne geldi kankalar? 8. N eksi 3 eşittir sıfırdan n ne geldi? 3. Hop, bunların ikisini topla diyor. Cevabımız ne olacak? 11 olacak. Böylelikle sıfırın da sıfırı matematik kampında 23. gün mutlak değer 1'in sonuna geldik. Bir sonraki günde görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Bol bol örnek çözüyorsun. Sevildiğini unutmuyorsun. Hoşça kal.